Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte squishy yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi hemen sayalım isterseniz. Ee, şöyle küçük bantlardan arkadaşlar, e, makas, e, siyah keçeli kalem. İsterseniz siz siyah keçeli kalem kullanmayabilirsiniz. Ben resmimizin üstünden gitmek için kullanacağım. Çizmek için kalem ve silgi, boyamak için renkli kalemler. Ben şu an bir tane koydum. Koli bandı, E, ş, e, renkli boyalar ve bir de A dört kağıdı arkadaşlar. İsterseniz şimdi hemen squishy yapmamıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an kağıt, e, kalem ve silgilerimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi bir ilk önce resim çizmemiz gerekiyor ama buna iki tane yapacağız. Şimdi ben kalp çizmeyi düşündüm arkadaşlar. Hemen kalbimi yapayım, sonra sizlere de göstereceğim. Arkadaşlar bir de şunu unutmuşum. Bir de malzeme olarak poşet gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben kalplerimi çizdim. Ben bunları göz çizmek istiyorum ama siz isterseniz çizmeyebilirsiniz. Bakın şu şekilde çizeceğim. Siz çizmeyebilirsiniz, çizmeyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çizdim. Şimdi bunları kırmızıya boyayacağım. Siz ne çizdiyseniz istediğiniz renge boyamak istiyorsanız boyayabilirsiniz. Şimdi boyayayım ve devam edelim arkadaşlar resmimize. Evet arkadaşlar, ben şimdi kalplerimi çizdim. Bu şekilde oldu. Çok tatlı oldular. Ben siyahla siyah keçeli kalemle gittim üstlerine ama siz isterseniz gitmeyebilirsiniz. Ben daha güzel olsun diye gittim. Şimdi bu ikisini kesiyoruz arkadaşlar. Kestikten sonra diğer işlemimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu iki kalbimi de kestim. Bakın bu şekilde oluyorlar. Böyle arkalı önlü. Şimdi arkadaşlar bu e, yaptık bu işlemi. Şimdi koli bandı lazım bize. Evet, koli bandını aldım. Koli bandıyla ne yapacağız arkadaşlar? Hemen gösteriyorum. Bir tane defter aldım. Ben defterin üzerine yapacağım, alıyorum. Her ikisinin üstünde koli bandıyla kaplıyoruz. Bakın arkadaşlar, bunun gibi fazla kalan kısımlarını kesiyoruz. Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi diğerin bunu da bunun gibi aynı şekilde yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, arkadaşlar ikisi de bu şekilde oluyor. Kalplerimizi kenara alıyoruz ve şimdi sıra poşet işleminde. Evet arkadaşlar, şimdi poşeti alıp ve makası da alıp poşetten şöyle minik minik kesiyoruz. Bunu yapayım hemen ben. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle küçük küçük olacak. Şimdi bunları kenara alıyoruz. Şimdi tekrar bu kalpleri ve şöyle küçük bantları yanımıza alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. İki tane arka ama şu şekilde şöyle biraz bant koparıp bakın şöyle yapacağız ki ikisini birbirine yapıştıracağız. Hemen şöyle göstereyim.
Şöyle. Böyle e, biraz boşluk kalacak şekilde yapıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, tamamladım. Bakın şöyle oluyor. Şöyle yukarıdan biraz boşluk kalacak ki poşetleri koyalım içine. Şimdi geldik poşet işlemine arkadaşlar. Şimdi bunun içine hiç boşluk kalmayacak şekilde poşetle dolduruyoruz arkadaşlar. Hiç boşluk kalmayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere squish'imiz hazır. Bakın. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi squish'imiz çok güzel oldu. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.